yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde de BIST yüz endeksinde bir düşüş vardı. Haftaya düşüşle başladık. yüzde sıfır nokta otuz ikilik bir düşüş oldu. on bin sekiz yüz seksen sekiz nokta sıfır iki puandan günü tamamladık. Haftaya böyle başladık. on bir bin puanın altında başladık. on bin beş yüz on bin yedi yüz aralığına sıkışmıştı. Şimdi on bin yedi yüz on bir bin aralığına sıkıştı gibi borsa. Ee, Bank of America ise ilginç. Net alım yaptı. bir nokta otuz beş milyarlık net alım vardı. Bakalım en çok hangi hisseleri almış. Birinci sıra değişmiş. Peker Gayrimenkul Yatırım. Peker'le ilgileniyor aslında Bank of America. Ama bugün çok ciddi bir alım yapmış. Peker'de gerçekten çok ciddi bir alımı var. bir milyar yüz on beş milyonluk, neredeyse bir milyar yüz on altı milyona yakın bir milyar yüz on altı milyonluk çok ciddi bir net alımı var. Bank of America'nın. Kiler Holding yedi yüz otuz bir milyon gibi ciddi bir miktarda Kiler Holding'de almış. Bu da enteresan. Daha doğrusu Bank of America almış derken Bank of America üzerinden müşterilerinin yaptığı işlemlerde oluşan net bakiye bu. Pasifik Eurasia Lojistik, bu da genelde Bank of America listelerine giriyor. altı yüz doksan sekiz milyonluk net alımla günü tamamlamış. Bu da oldukça yüksek. İşçi'de dört yüz elli dört milyonluk net alım var. Tera Yatırım, Tera'yı zaten taşıyan Bank of America. dört yüz elli iki milyonluk net alım var. Koç Holding'de üç yüz doksan beş milyonluk net alım var. Tera Holding'de yine alım var. üç yüz on altı milyona yakın bir net alım var. Yapı Kredi Bankası'nda iki yüz yirmi altı milyonluk. Sabancı Holding listenin alt sıralarında yer alıyor ama genelde alım yönünde bulunuyor. iki yüz on altı milyonluk net alım var. Destek Factoring de Bank of America'nın ilgilendiği hisselerden ama çok yoğun gitmiyor ama ilgileniyor. Listede oluyor. Genelde yüz doksan yedi milyonluk bir net alım da orada var. Ee, ne zaman? yirmi dört Kasım Pazartesi günü Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde.